Divan edebiyatının nazım biçimleri ve türleri konusunu işliyoruz. Öncelikle konuya başlamadan önce bilmemiz gereken ufak bir ayrıntı var. Konulara başlamadan önce şu ne işlediğimizi öğrenmemiz gerçekten bizim yararımıza olur. Nazım hepimizin bildiği gibi şiir, yani şiirin eş anlamlısı diyebiliriz. Nazım deyince aklımıza şiir geliyor. Şu an işleyeceğimiz konu divan edebiyatındaki şiir türleri ve biçimleri. Şimdi biz divan edebiyatındaki şiir türleri ve biçimlerini 3 kısımda inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi beyitlerle oluşturulanlar. Beyit hepinizin bildiği gibi iki tane mısra yani. Şu bir beyit oluyor. İki mısra bir beyit oluyor. Dörtlüklerle oluşturulanlar, bu da 4 mısra. Bir de bentlerle oluşturulanlar var. Yani 3 kısımda inceliyoruz. Tabii şunu bilmek lazım. Bent illa 5 değil. Mesela şurada bir benttir aslında. Bent grup anlamına gelir. Yani dörtlü grubu, ikili grubu, üç, mesela üçlü yazdı adam. Bu da bentlerle oluşturmuştur ama biz burada bentten ziyade zaten hepsinin isimlerini verdik. Neyse. Konuya geçtiğimizde daha ayrıntılı anlayacağınıza eminim. Şimdi başlayacağız. Beyitlerle oluşturulan nazım biçimlerine bakacağız. Birincisi gazel. Efendim gazel zaten çok meşhurdur. Bizim edebiyatımızda gazelin yeri ayrıdır. Hani bu kesinlikle soru olarak çıkabilecek bir konudur desem yanılıyor olmam. Gazel zaten çoğunuzun bildiği bir şeydir. 5 ila 15 beyitten oluşur. Şimdi şurada bir yanlış anlaşılma oluyor. 5 ila 15 beyit dediğimiz zaman bizim arkadaşlar mesela şöyle 15 tane olduğunu zannediyor. 15 mısra olduğunu zannediyor. Halbuki yanılıyorlar. Şu bir gazel beyittir. Bundan 5 tane olacak. İşte zaten kafiye düzenişi A, A, B, A, C, A, D, A. Yani şu A, A kafiye düzenişi. Sonra alta B, A, sonra C, A, D, A, E, A. Yani bu beyitlerden 5 ve 15 arasında olmak zorunluluğu var gazelde. Kafiye düzenişi A bacada diye kodlayabilirsiniz. A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde kafiyeleniyor. Konu bütünlüğü bulunmuyor. Parça bütünlüğü vardır. Ne de bu? Mesela 5 tane buraya yazdık, tamam mı? Yazı hatta bakalım. Ya burada mısralar var. Şimdi bak B, A, C, A, D, A, E, A. Bak şimdi 5 tane elimizde bizim beyit var. Şimdi bu 5 beyitte hepsinde aynı konuyu işleyeceğim diye bir durum yok. Yani %90'da da işlenmemiştir zaten. Aynı bir konu işlenmiyor. Hepsinde farklı konular işleniyor. Şurada mesela adam aşk konusunu işliyor. Şurada şarap konusunu işliyor. Şurada kadın konusunu işliyor. Burada tekrar aşk konusunu işliyor. Yani burada bir konu bütünlüğü yoktur. Parça bütünlüğü vardır demişiz. Parça bütünlüğü nedir? Kendi bu beyitlerin içerisindeki bütünlük. Adam burada, yani şurada mesela şarap anlatıyorsa burada da şarap anlatacak. Yani burada bir parça bütünlüğü var. Parça parça bütünlük. Burada anlatmak istediği şey tamamıyla bu efendim.
İlk beytine matla beyti diyoruz. İlk beyt neydi? Başlıyoruz. Bu matla beyti oluyor. Sonra yazıyor, yazıyor, yazıyor. En son beytine de makta. Yani burada matla'dan aklımıza başla gelebilir. Başla, matla. En son beytte noktayı koyuyor. Hani nokta, makta. Buradan da gelebilir aklımıza. Yani başlarken matla, en son bitirince de makta. Ha, makta beyti eşittir taç beyittir. Niye? Çünkü taç beyit nedir? Şairin mahlasının geçtiği beyit ve son beytte geçer. Yani adam yazar, yazar, yazar. En sonunda işte Fuzuli bilmem bilmem ne böyle demiştir falan der. Burada bu taç beyit oluyor. Aynı zamanda en son beyit dediği için hem makta oluyor hem taç beyit oluyor. Yani şairin mahlasının geçtiği beyit taç beyittir. Fakat en son beyit olduğu için aynı zamanda maktadır. Ama hani bize sorarsa şairin mahlasının geçtiği beyit nedir? Taç beyit diyeceğiz. Bir gazelin en güzel beyti, bir gazelin içinden yazılmış en güzel beyit şah beyit denir. Ya da beytül gazelle diyebiliriz. Budur yani, bu önemli bir nokta. Yani bir gazelin içerisindeki yazılmış en güzel beyit efendim şah beyit ya da beytül gazeldir. Şu önemli bir madde. Dörtlüğe dönebilen dizi ortalarında bir kafiyelenme gösteren gazellere musammat gazel denir. Nedir bu? Mesela şöyle bir gazel, şu bir beyit. Şimdi şu beyti ben böyle böldüğümde dörtlüğe çevirebiliyorsam bu musammattır. Yani şuradaki kelime cümleyle kelimeyle buradaki kelime birbiri arasında bir kafiyelenme gösteriyorsa, şunlar aynı şekilde bir kafiyelenme gösteriyorsa bu musammat gazeldir. Burada mesela Canan, işte burada Adnan, yani atıyorum. Yani mesela bunların ikisi aralarında bir iç kafiyelenme görüyoruz. Mesela işte yapmaz mı, sormaz mı, ikisinin arasında kafiye var. Mesela ben bunu ortadan kesip alta yapıştırdığım zaman, hani şunu şunun altına getirdiğim zaman, şunu da şunun altına getirdiğimde dörtlüğe dönüşüyor. Bu musammat gazel oluyor efendim. Bunu da bilmekte fayda var. Bu hani çok önemli bir bilgi. Gazelde Fuzuli ve Baki aklımıza gelecek. Bizim gazel deyince aklımıza Fuzuli ve Baki çok önemli isimlerdir. Bunları kesinlikle unutmayın. Özellikle Fuzuli gazelleri çok yani önemlidir. İkinci konumuz kaside efendim. Kaside övgü veya yergi. Yani kaside yazdığım zaman bir eleştiri gibi bir şey gelecek aklımıza. Hani illa olumsuz değil, ya öveceğiz ya söveceğiz. Yani öyle diyeyim ben size. Kaside 33 ve 99 arası beyit sayısı. Mesela daha demin ne dedik? 5 ile 15 dedik. Yani şunlardan ya 33, en az 33, en fazla 99 tane olmak zorunda kasidede. Kafiye düzeni gazelle aynı. A, A, B, A, C, A, D, A, E, A diye gidiyor. Bu şekilde gitmek zorunda. Zaten aynı dediğimize göre ilk beyit yine matla, başla. Son beyit makta.
En güzel beytine Beytül Kasid diyoruz kasidelerde. Kasideler adlandırılırken biz bunları rediflerine göre adlandırılıyoruz. Mesela su kasidesi var Fuzuli'nin. Adam mesela redifleri hep su, su, işte burada su, su. Yani biz bunu o zaman su kasidesi diyoruz. Kerem mesela Ahmet Paşa'nın Fatih Sultan Mehmet'e yazdığı bir kasidedir. Bunun mesela redif şekli de Kerem'dir. O yüzden rediflerine göre adlandırıyoruz kasideleri. Kasideler 6 bölümden oluşmaktadır. Bu da çok önemli bilgi. Birincisi nesip. Bu kısımda işte yani konuyla alakasız doğa güzelliklerinden, mesela bugün hava çok güzel, şükürler olsun falan gibi şeyler. Girizgahta asıl konuya girilir. Metiye'de övgü yağdırılacak kişi. Mesela övgü burada kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Genellikle %80 diyelim. Allah'a övgü, peygambere övgü. İşte ne bileyim yani en olmadı padişah, hani sıradan insanlara övgü kaside diye bir şey değil. Üst düzey insanlara ve hani Allah, peygamber gibi insanların kutsal edindikleri varlıklara diyeyim yazılıyor. Metiye'de övgü yapılacak varlığa övgü, kişiye diyeyim ya da bu şekildedir. Fahriye bölümünde kasideyi yazan kişi kendine övgü getirir. Tegazzül bölümünde kasidenin en sonuna gazel, yani gazelden birkaç beyit eklenir. Yani bazı gazellerden beyitler eklenir. Duada da yani normal bildiğiniz dua yapılır, biter. Şurada bir ek bilgi vereyim. Belki karşınıza çıkabilir. Kaside gazelden daha önce oluşan bir nazım türü. İkisi de Araplar tarafından oluşturuluyor. Fakat kaside daha önce, kaside yazılırken tegazzül diye bir bölüm var. Bu tegazzül bölümü sonradan gelişip gazeli oluşturuyor. Yani bunu unutmayın. Bu da bir bilgi. Bu kasideleri biz konularına göre naat, münacaat, mersiye, işte şehrengiz, rahşiye, ıydiye gibi ayırabiliriz. Naat peygamber övgüdür. Münacaat Allah'a yakarıştır. Mersiye ölüm temalı kasidelerdir. Efendim ne var başka? Iydiye dedik. Bayramlarla alakalıdır. Şehrengiz miydi? Öyle bir şey galiba. O da şehirlerle alakalıydı. Rahşiye var, atlarla alakalı. Ya bunlar da ek bilgiler. Kaside türünün en önemli temsilcileri Nefi. Bu Nefi olumsuz yergi yapar. Fuzuli de olumlu övgüler yapar yani kasidelerinde. Bunlar çok önemlidir bu kaside içinde. Efendim bir diğer türümüz ne oluyor? Mesnevi. Mesnevi'de de divan edebiyatının en uzun nazım biçimi diyoruz. Sınırsız nazım biçimi. Diğerlerinde dedik 33, 99, Gazelde 5, 15 dedik. Mesnevi'de sınırsız yazabiliyoruz. Hatta Mevlana'nın işte 25.712 beyitlik bir mesnevisi var. Yani bizim en büyük mesnevimiz.
Kafiye şeması AA, BB, CC, DD, EE şeklindedir. Ve aruzun kısa kalıpları. Neden aruzun kısa kalıpları? Şimdi zaten böyle upuzun yazıyoruz. Bayağı mesela 1000 beyit yazıyor adam. Şimdi böyle kısa yazmak zorunda ki okunabilsin. Yani hem böyle hem böyle uzun hem de aşağı tarafı uzun, okunması gerçekten güç olur. Ama ek bir not olsun, bu da Mevlana'nın yazdığı Mesnevi'de <clears throat> hem aruzun uzun kalıpları kullanılmış hem de uzun, yani 25.712 beyit yazılmış. Mesnevilerde konu bütünlüğü mevcuttur. Yani bir konu üzerine yazılır tüm Mesnevi. Ve Mesnevi'ye edineceğimiz konu her konu, ve aşk konusunda da yazabilirsiniz, din konusunda da, kahramanlık konusunda da yazabilirsiniz. Hikemi nedir? Öğretici. Yani öğretici bir şey de yazabilirsiniz siz Mesnevi nazım biçimiyle. 5 tane Mesnevi yazan şairler hamse sahibi olurlar. Yani 5 tane ayrı ayrı mesnevisi olacak bir şair. Mesela Leyla ile Mecnun yazdı. İşte başka bir mesnevi yazdı. Şunu yazdı. Bunu 5 tane yazınca buna biz hamse adını veriyoruz. Alişir Nevai, Taşlıcalı Yahya, Nevizade Nabi, Genceli Nizami mesela. Bunlar bu hamse sahibi kişiler. Ve önemli bir bilgi, Mesnevi roman ve hikaye türünün divan edebiyatındaki karşılığıdır. Hani roman ve hikaye bildiğiniz gibi bize sonradan gelen bir şey. Onun yerine divan edebiyatını eski dönemde Mesnevi karşılıyordu. Edebiyatımızdaki ilk Mesnevi Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in yazdığı, bunu unutmayın. İlk mesnevimiz budur. En büyük mesnevi de Mevlana'ya ait mesnevidir. Diğer bir nazım biçimimiz beyitlerle oluşturulan kıta. Kıta 2 ile 16 beyitten oluşur. 2 ile 16, yani bunlardan 2 ile 16 beyit oluşur. Şöyle bir şey var. Her iki beyit bir kıta. Şimdi iki tane beyit yazdım. Şu bir kıta. Bir kıta oldu. Bir kıta dedik buna. Ve bunun kafiyeleniş biçimi matlası olmayan gazel gibi. İşte matla neydi? Başla aklımıza gelecek. A, A, B, A diye gidiyordu ya. Burada A, A diye değil, X, A, X, A, X, A bu şekilde gidiyor. Ve her konuda yazabiliyoruz biz kıtayı. Kıtalarda kesinlikle mahlas söyle. Mahlas neydi efendim? Şairin kendi mahlası işte mesela Fuzuli bir mahlastır. Aslında gerçek adı Mehmet bin Süleyman'dı sanırım. Fuzuli mesela bir mahlas. Yani bunlar ama kıtaya kesinlikle yaklaşamıyor. Yani kıtanın içinde biz kendi mahlasımızı geçiremiyoruz. Bu da bir bilgi. İki kıtadan fazla olan kıtalara kıta-i kebire. Bu da önemli bilgi. Yani yazdık, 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 yazdık bir kıta. Yine aynısından yazdık, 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 yazdık bir kıta. Eğer ben bir tane daha yazarsam 3 tane kıtam oldu. Bu bir tane kıtayı kebirem oluyor. Yani kıtayı kebire diyoruz biz bunlara.
Kıta zaten ufak ve basit anlaşılabilir bir nazım biçimi. En son beyitlerle oluşturulan müstezat efendim. Müstezat gazelin özel bir biçimi. Bak, gazelden oluşturulmuş özel bir biçim. Gazel beytinin arasına ziyade denilen kısa dizeler eklenir. Şimdi gazel neydi? A, A, B, B, A diye gidiyordu. Şimdi A, A'nın arasına ben şöyle kısa bir tane daha ekliyorum. Şuraya da kısa bir tane daha ekliyorum. Kısa dizi, buna ziyade diyorum. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Ziyadeler müstezatın en önemli özelliği. Yani arasına ufak dizeler ekliyorum. Şöyle ufak ufak ekliyorum. Bunlar müstezat oluyor. Beyitlerin arasına eklediğim kısa diziye ziyade adı veriyorum. Nasıl kafiyeleniyor efendim? Maktası olmayan gazelde diyoruz biz bunlara. Makta neydi? Son beyti olmayan, yani son beytini ziyade tamamladığı için maktası yok. Bizde şöyle bir özellik var. Mahlası istenen yerde kullanılır. Gazelde neydi mahlası? En sonda kullanmak zorundaydık. Burada mahlası ben en başta da kullanabilirim. Ortada da kullanabilirim. Yani kendi keyfime kalmış. Beyitlerle oluşturulan nazım biçimleri 5 tane. Gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezat. Bunlar aklımızdan çıkmaması gereken nazım biçimleri. Şimdi dörtlüklerle oluşturulan nazım biçimlerine geldiğimiz zaman ilk başta tuyuğu görüyoruz. Tuyuğ çok önemlidir. Çünkü divan edebiyatında Türklerin kazandırdığı bir nazım biçimidir. Bir tek dörtlükten oluşur. A, A, X, A şeklinde kafiyelenir tuyuğlar. Biz tuyuğda her konuyu işleyebiliriz ve aruzun 11'li kalıbını kullanırız. 11'li kalıp neydi? Yani hece ölçüsü gibi bakarsınız 11'li ise bu tuyuğudur. Bu yani tuyuğun en önemli özelliği. En iyi tuyu yazarı Kadı Burhanettin dediğimiz 14. yüzyıl divan edebiyatı temsilcisidir. Azeri Türkçesini Kadı Burhanettin iyi biliyordu. Bunu da ek bir bilgi olarak söyleyelim. Rubailer Farsların bulduğu nazım biçimi tuyu ile çok çok benzer özellikler gösterir. Şimdi tuyu ile rubai tek dörtlükten oluşurlar. A, A, X, A şeklinde kafiyelenirler. Ama farkları nedir? Bu sadece 11'li aruz kalıbıyla yazılabiliyor tuyu. Rubailerse 24 özel kalıbın 24'üyle yazılır. Mesela ben gördüm. Şimdi bir tane A, A, X, A şeklinde kafiyelenmiş bir tane dize gördüm. Bakacağım burada sayacağım hecelerini. Eğer 11'li ise tuyudur. 7'li ise manidir. Geri kalan mesela 13'lü ise rubaidir. 14'lü ise rubaidir. 18'li ise rubaidir. Yani bunlar 11'li ve 7'li hariç hepsine rubai diyebiliyoruz.
Ömer Hayyam da en ünlü rubai yazarı, Fars kendisi. <clears throat> Şarkıya geçiyoruz. Şarkı da Türklerin kazandırdığı bir nazım biçimi. Şarkı ne anlatır? Aşk, lüks yaşam, zevk ve sefa gibi kavramların işlendiği nazım biçimi. Bu Lale Osmanlı Devleti'nin Lale Devri'ni yansıtır bize şarkılar. 3 ile 5 dörtlükten oluşur. Şu an zaten dörtlük unutmayın, dörtlükleri inceliyoruz. Dörtlüklerle oluşturanlarla şarkıdayız. Lale Devri'ni yansıtır dedik. 3 ile 5 dörtlükten oluşur şarkılar. Divan edebiyatına Türkler kazandırmış dedik. Halk edebiyatındaki türkünün divan edebiyatındaki karşılığıdır. Türküleri biliyorsunuz. Türkünün divan edebiyatında karşılığı şarkıdır efendim. Nakaratlı yahut nakaratsız olarak söylenebilir. Dini konular işlenmez şarkıda. İlahi olur yoksa. Bu nazım biçiminin en önemli temsilcisi Nedim'dir efendim. Nedim'i unutmayın. Şarkı özellikle Nedim'i oldukça önemli bir özelliğidir. Murabbaya geçiyoruz. Murabba 3 ile 7 dörtlükten oluşur. Kafiye dizilişi A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklindedir. Murabbada biz vatan, eşitlik, özgürlük ve benzeri konular işleriz. Ve bildiğiniz gibi vatan, eşitlik, özgürlük deyince aklımıza direkt zaten vatan şairi Namık Kemal geliyor. Kendisi hürriyet, özgürlük gibi konuların bizim edebiyatımızdaki en büyük temsilcilerinden biri. Namık Kemal murabba türündeki en güçlü temsilcidir. Dörtlüklerle oluşturulanlar dörde ayrıldı. Tuyu, rubai, şarkı, murabba. Oldukça basit zaten bu. Şimdi beşli bentlerle oluşturanlara geldik. Şimdi bent neydi efendim? Ben şu 5 tane yazdım. Mesela bent. 6 tane yazdım. Bent. 7 tane yazdım. Bent. 8 bent. 9 bent. 10'lu bent. Anlatabiliyor muyum? Yani ne kadar yazarsanız yazın. Hepsi bent aslında ama diğerlerinin özel ismi olduğu için onlarla hitap ettik. Şimdi beşlilerle oluşturanlar başlıyoruz. Muhammes. Muhammes'te genelde dini konular işlenir. Efendim kafiye düzenlenişiyle ayırt edeceğiz bunları. A, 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 A diye gidiyor. Burada da B, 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 A. Son şey A. Tahmise geçiyoruz. Tahmis A. Bu da yukarıdakiyle aynı şimdi. Burada ayırt etmemiz gereken nokta şu. Muhammes direkt, direkt beşli olarak yazılan bir nazım biçimi. Tahmis de nasıl? Tahmis de gördüğünüz gibi şurası gazel beyitleri değil mi? Adam gazel yazmış. Başına 3 tane dize getiriyorum aynı kafiyeli. Bu tahmis oluyor. Başına getiriyorum, unutmayın. Muhammes'te öyle bir şey yok. Muhammes'te direkt yazıyorum. Burada efendim ben bir tane gazelin beyitlerini alıyorum şimdi. Yazıyorum. Altlardaki zaten gazelin beyitleri. Şunlar. Şu ikisi.
Üstüne 3 tane getirdiğim zaman tahmis oluyor. Taştirde nasıl? Bak yine yukarıdakiyle aynı bir kafiye düzenlenişe sahip. Burada da gazel beyitlerinin arasına bak. Şu bir beyit, şu bir beyit. Arasına üçlü getirdiğim zaman taştir oluyor. Arasında hani yukarıdakiler taşıyor bir nevi. Burada da aynı şekilde BA gördüğünüz gibi arasına getirdim, taştı. Taştir oldu bu da. Tahmis de başına getiriyordum. Taştir de arasına getiriyorum, taşırıyorum. Böyle aklınızda kalabilir. Tardiye zaten oldukça farklı. A, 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 B, C, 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 B şeklinde dizileniyor. Bunların yani siz kafiye şemasını bilirseniz yeterli olacaktır. Altılılar, bu geri kalanların isimlerini bilmeniz bile yeterli. Altılılara müseddes, yedililere müsemmen, sekizlere mütessa, dokuzlara muaşşer diyoruz. Ve onlulara geldik şimdi. Onlularda bilmemiz gereken önemli bir konu. Terkibi bent ve tercihi bent. Çok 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 benzer iki nazım biçimi bentlerle kuruluyor. Onlular dedik. 5 ile 10 bentten oluşur. Şimdi ne demek 5 ile 10 bent? Şimdi şöyle şu bir bent, şu bir bent. Yani bunlardan 5 ile 10 arası olmak zorunda. Ve neymiş? Her bendin içerisinde 5 ve 10 adet beyit yer alacak. Şimdi 1, 2, yani beyit, buradan 5 ya da 10 tane beyit yer alması lazım. Anlatabildim mi? Çok aslında karmaşık gibi gözüküyor fakat çok basit. Şurada şu bir beyit, şu ikinci beyit, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şu bir şey oldu. Bir bent oldu. Sonra aynı şekilde buradan 5 tane yaptığımız zaman yani terkib bentimiz oluyor. Aynı şekilde tercih bent de bu şekilde. 5 ile 10 beyitten oluşur. Her bendin içerisinde 5 ila 10 adet beyit yer alır. Terkib benti şu an işliyoruz. Terkib bentte gazel gibi kafiyeleniyor. A, A, B, A, C, A, B, C şeklinde. Ve şu var, bentleri birbirinden vasıta beyit ayırır. Şu en alttaki gördüğümüz beyit vasıta beyittir. Şu en alttaki vasıta, şuradaki gördüğümüz vasıta beyittir. Şu en altta gördüğümüz vasıta beyittir. Kaç oldu fark etmez. En alttaki beyit vasıta beyittir. Vasıta beyit terkip bentte sürekli değişir. Şuradaki vasıta beyitle şuradaki vasıta beyit farklıdır. Yani aynı cümleleri içerme, aynı cümleler değildir. Bentlerde diyorum, konu bütünlüğü yoktur. Ve terkibi bentte sosyal konuları ve toplumsal yergiler işlenir. Yani adam toplumla alakalı sorunlarını terkibi bent yazarak dile getirebilir.
Vasıta beyit neydi? Şuydu. Vasıta beyitin üzerindeki beyit, yani vasıta beyitten bir önceki terkip hane oldu. Terkiphane diyoruz buna da. Şimdi terkip bentin en güçlü temsilcisi Bağdatlı Ruhi. 16. yüzyıl divan edebiyatı yazarı Bağdatlı Ruhi'dir. Aynı şekilde Ziya Paşa'da hatırlamamız gereken bir isim. Ziya Paşa'da Bağdatlı Ruhi'ye nazireler, hani onu örnek alarak terkibi bent yazıyor Ziya Paşa. Ve şöyle bir özel bir notumuz var. Baki'nin yazdığı Kanuni Mersiyesi. Şimdi Kanuni'nin ölümünden sonra bir Kanuni Mersiyesi diye bir eser yazıyor. Mersiye deyince insanlar kaside geliyor aklına ama bu terkib bent nazım biçimiyle yazılmış bir eser. Şimdi tercih bente geldiğimiz zaman aynı özellikler, çoğu aynı özellikler fakat birkaç tane özellik değişiyor. 5 ile 10 bentten oluşuyor aynı. Kafiyelenişi aynı. Bentleri birbirinden vasıta beyit ayırıyor. Yine hepsinde vasıta beyit var fakat vasıta beyit aynı oluyor. Yani tercih bent yazan adam vasıta beyitin aynı kalmasını tercih ediyor. Unutmayın, terkibi bentte vasıta beyit sürekli değişir. Tercih bentte aynı kalır. Ve terkibi bentte bildiğiniz gibi bentler arasında şu bentle şu bent arasında yani hepsi farklı şeyler anlatabilirdi. Konu bütünlüğü yoktu. Tercih bentte konu hepsi bütün, hepsinde bir konu bütünlüğü var. Vasıta beyitin üstündeki beyite de tercihane diyorum. Bu da zaten adından anlaşılacağı üzere. Buradakine terkiphane diyorsam buradakine de yani tercihi bense tercihane diyeceğim. Divan edebiyatı nazım biçimleri ve türleri konusu bu kadar efendim. Yani oldukça kolay, ayrıntısıyla anlatmaya çalıştım. Son olarak tekrar edecek olursak beyitlerle oluşturulanlar, dörtlüklerle oluşturulanlar, bir de bentlerle oluşturulanlar var. Beyitlerle gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat. Dörtlüklerle oluşturulanlar tuyu, rubai, şarkı. Bentlerle oluşturulanlar beşliler, altılılar, yediler, sekizler, dokuzlar, onlar diye ayırıyoruz.